Herkese merhaba. Yine bir düşünme seansımıza hoş geldiniz. Bu hafta felsefe haftası ve ilk okuduğumda finalde 10 dakika boşluğa bakarak kitlenmeme sebep olan bir teoriyle karşınızdayım. Geçtiğimiz yıllarda büyük bir başarı elde eden ve benim de çok hoşuma giden The Martian yani Marslı filminin yazarı Andy Weir'in yazmış olduğu bu teori hikayesini size seslendirmeden önce birkaç noktaya değinmek istiyorum. Yazarın amacı mı yoksa benim yorumlamam mı bilmiyorum ama hikaye birin yasasını ve tekilliği inanılmaz bir bakış açısı ile sadeleştirerek bize sunuyor. Birin yasası ile ilgili daha çok fazla video geleceği için pek bilgisi olmayanlar endişe etmesin ve kendilerini hikayenin akışına bıraksınlar. Çünkü havada bırakacağım bir konu değil, içiniz rahat olsun. Bu arada bu videoda bir daha tekrar etmeyeceğim. Bu yüzden eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Video sonunda bana destek olmak içinse videoyu beğenmeniz yeterli. Şimdi ortamın büyüsünü daha fazla bozmadan hikayemize geçelim. Evine giden yolda öldün. Bu bir trafik kazasıydı. Dikkate değer pek bir şey yoktu. Ölmüş olman haricinde. Geride eşini ve iki çocuğunu bıraktın. Senin için acısız bir ölüm oldu. Sağlık görevlileri ellerinden geleni yaptılar ama beyhude yoruldular. Vücudunun her yeri öylesine parçalanmıştı ki inan bana ölmüş olman çok daha iyi. Böylece benimle tanıştın. Ne oldu diye sordun. Neredeyim ben? Öldün dedim, lafı dolandırmadan. Kelimeleri evirip çevirmenin anlamı yoktu. Yolda bir kamyon vardı ve arabam savruluyordu. Aynen öyle dedim. Yani ben öldüm mü? Evet ama kendini kötü hissetme. Neticede herkes ölür dedim. Etrafına bakındın. Hiçliğin ortasındaydık. Sadece sen ve ben. Burası neresi diye sordun. Ahiret mi? Öyle bir şey işte dedim. Sen Tanrı mısın diye sordun. Evet dedim. Ben Tanrıyım. Çocuklarım, eşim diye sayıkladın. Onlara ne oldu? Onlar iyi mi? İşte görmek istediğim şey bu dedim. Henüz öldün ve tek endişen ailen. Tuttum bu tavrını. Büyülenmiş gibi bana bakıyordun. Sana göre pek de Tanrı'ya benzemiyordum. Sadece bir adamdım ya da bir kadın. Tam olarak seçemediğim bir otorite gibi.
Mutlak güç olan bir tanrıdan ziyade bir edebiyat hocasına benziyordum. Endişelenme dedim. Ailen iyi olacak. Çocukların seni her açıdan mükemmel biri olarak hatırlayacak. Sana eleştirel gözle bakacak kadar büyümemişlerdi. Eşinse epey ağlayacak. Fakat içten içe rahatlayacak. Dürüstlüğümü mazur gör ama evliliğin dağılmak üzereydi. Eşinin bu rahatlama hissinden ötürü büyük bir suçluluk duyacağını da bil. Kefaretini ödeyeceğini bilmek seni belki rahatlatır. Vay be, peki şimdi ne olacak? Cennete mi gidiyorum, cehenneme mi? İkisi de değil dedim. Reenkarne olacaksın. Ha, demek Hindular haklıydı. Tüm dinler ve inançlar kendilerince haklıdır dedim. Gel biraz yürüyelim. Boşluğun ortasında yürürken beni takip ettin. Nereye gidiyoruz? Belli bir yere değil dedim. Sadece sohbet ederken yürümek hoş oluyor. Öyleyse bunun amacı nedir diye sordun. Yeniden yaşama döndüğümde bomboş bir zihnim olacak değil mi? Bir bebek olacağım. Tüm tecrübelerimin ve bir önceki hayatımda yaptığım hiçbir şeyin bir önemi kalmayacak. Hiç de öyle değil dedim. İçinde geçmiş yaşamlarının tümüne ait bilgi birikimini ve tecrübeyi taşıyorsun. Sadece şu an hatırlamıyorsun o kadar. Yürümeyi kestim ve omuzlarından tuttum. Ruhunun ne kadar muazzam, güzel ve muhteşem olduğunu hayal bile edemezsin. Bir insan zihni senin esasında ne olduğuna dair çok az şey kavrayabilir. Bir bardak suya parmağının ucunu dokundurarak sıcaklığını anlamak gibidir bu. Kendine ait küçük bir parçayı hazneye daldırırsın ve geri çektiğinde ona ait tüm tecrübeyi artık edinmişsindir. Son 48 yıldır bir insan bedeni içindeydin. Bu yüzden kendine gelip engin bilincinin farkına varman biraz zaman alabilir. Burada yeterince kalırsan her şeyi hatırlamaya başlarsın. Fakat iki yaşam arasında böyle bir şey yapmanın pek bir anlamı yok. Peki öyleyse kaç kez reenkarne oldum ben? Oho, çok kez. Ve her birinde farklı hayatlar yaşadın dedim. Mesela bundan sonraki yaşamında milattan sonra 540 yılında Çinli bir köylü kızı olarak dünyaya geleceksin. Bir dakika, nasıl yani diye afalladın. Beni zamanda geri mi yollayacaksın? Teknik olarak öyle denebilir sanırım. Zaman senin bildiğin anlamıyla yalnızca hayat sürdüğün evren için geçerli. İşler benim geldiğim yerde biraz daha farklı. Senin geldiğin yer mi? Elbette. Ben de bir yerden geliyorum. Farklı bir yerden. Ve orada benim gibi başkaları da var. Biliyorum oranın neye benzediğini öğrenmek istiyorsun ama maalesef bunu algılaman mümkün değil.
Hadi ya dedin biraz moralim bozulmuş bir halde. Ama bir dakika, farklı yerlerde ve zamanlarda reenkarne oluyorsam bir yerlerde kendi kendimle karşılaşmış olabilirim değil mi? Tabii ki. Bu zaten sürekli oluyor. Sadece kendi ömürlerinin farkında olan iki yaşamın karşılaşıyor ve ne olduğunu asla anlamıyorlar. Öyleyse tüm bunların anlamı ne? Ciddi misin diye sordum. Ciddi misin? Yani bana hayatın anlamını mı soruyorsun? Sence de biraz klasik kaçmadı mı bu? Evet ama makul bir soru bence diye direttin. Gözlerinin içine baktım ve dedim ki, hayatın anlamı, tüm bu evreni yaratmamın amacı senin olgunlaşmandır. İnsanlıktan mı bahsediyorsun? İnsanoğlunun olgunlaşmasını mı istiyorsun? Hayır, sadece sen. Bu evreni sadece senin için yarattım. Her yeni hayatınla birlikte büyüyor ve olgunlaşıyorsun. Ve böylece daha da muazzam bir idrak sahibi oluyorsun. Sadece ben mi? Peki ya diğer insanlar? Diğer insanlar diye bir şey yok. Bu evrende yalnızca sen ve ben varız. Boş boş baktın yüzüme. Ama dünyadaki o kadar insan, hepsi sensin, senin farklı hayatların. Bir saniye. Ben herkes miyim? Tebrik edercesine sırtına vurdum ve nihayet anlamaya başladın işte dedim. Ben yaşamış tüm insanlar mıyım? Veya yaşayacak olan tüm insanlar, evet. Cengiz Han mıyım? Aynı zamanda Madonna'sın diye ekledim. Adolf Hitler miyim? Ve onun öldürdüğü milyonlarsın. Peygamber miyim? Ve ona inanan herkes. Sustun kaldın. Her cinayetinde kendini öldürüyordun. Yaptığın her iyiliği kendine yaptın. İnsanların yaşadığı ya da yaşayacağı tüm mutlu ve hüzünlü an sadece senin hatırandır. Uzun bir süre düşündün. Neden diye sordun. Neden yapıyorsun tüm bunları? Çünkü sen de bir gün benim gibi olacaksın. Çünkü sen busun, benim türümdensin, benim çocuğumsun. Yok artık dedin kuşkuyla. Benim de bir tanrı olduğumu mu söylüyorsun? Hayır, henüz değil. Sen bir fetüssün. Halen büyüyorsun. Tüm bu zamanlardan geçip tüm insanların hayatını yaşadığında doğmana yetecek kadar büyümüş olacaksın. Yani tüm evren dedin. Hepsi sadece bir yumurta diye tamamladım cümleni. Artık başka bir hayata gitmenin vakti geldi dedim ve gönderdim seni.
Siz boşluğa, düşüncelere dalmadan önce hikayenin bir diğer güzelliğine vurgu yapmak istiyorum. Birin yasası veya sizin yorumlayacağınız bambaşka bir bakış açısı dışında hikayede gördüğüm bir diğer alt metin ise, ki alt metin bile diyemeyiz, bence çok açık bir yan mesaj verilmiş. Dünyada yaşadığınız süre boyunca yaptığınız her iyiliği kendinize ve yine her kötülüğü kendinize yapıyorsunuz. Her öfkelendiğinizde bizzat kendinizi üzüyor ve her savaşta yine kendinizi katlediyorsunuz. Bunu bir yaşlıya veya bir sokak çocuğuna gösterdiğiniz şefkat içinde söyleyebiliriz. Şimdi ortak bilince sonuna kadar inanan biri olduğumu söylemiştim hatırlarsanız. Neden inandığımı da bir gün açıklarım ama aslında felsefi olarak yaklaşırsak ne evrenin bir yumurta olmasına gerek var ne de her insanın yine biz olduğunu bilmemize. Başkalarına bıraktığınız her iz tüm canlıların ortak bağlı olduğu bilinç havuzuna gidiyor. Ve belki yıllar önce sebep olduğunuz küçücük bir şey dolaylı olarak yıllar sonra gelip sizi buluyor. Peki siz o izi hangi şekilde bırakmayı tercih ediyorsunuz? Evet, aslında hayatın ve mutluluğun sırrı bu kadar basit. Buna günümüzde verdiğimiz tanım kendini onun yerine koyarak hareket etmek. İsmi ise hepinizin aklına geldi bile. Empati. Bilmem farkında mısınız ama size YouTube gibi bir platformdan sıradan bir video vasıtası ile hayatın ve mutlu olmanın sırrını veriyorum. Önemsenmeyecek kadar komik aslında değil mi? Ama gerçek bu. Her şeyin yegane çözümü empati dostlarım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.